Şimdiki dersimizde diğer bir cep tekniği olan aplike cepi de göstermek istiyorum. Burada bir gömleğin kapaklı, özellikle kapaklı yapılmış aplike cebini görüyorsunuz. Böyle ortadan körük de yapabilirsiniz. Biz biraz daha basitini çalışacağız. Aplike demek arkadaşlar kumaşı üst üste monte etmek demek. Yani yaptığımız bu teknikler gömlekte olabilir, etekte olabilir, pantolonda olabilir. Üstten ya da içten kumaşı üst üste monte ediyorsak buna aplike cep diyoruz. Şimdi ben sizin için şablonlar hazırladım. Siz de çıkartabilirsiniz. Bir tane çizim şablonumuz var. Aplikenin yerini teyit etmek için. Diğer bir şablon ise ütü kırım şablonu. Aplike edeceğimiz cebi önce ütüde kırmamız gerekiyor. Ben sizin için daha öncesinde çizmiştim ama yine de göstermek istiyorum. Aplike edeceğimiz yerin özellikle yerini teyit etmek için çizim şablonumu yerleştiriyorum. Özellikle üç kenarını çiziyorum. Evet. Ütü kırımım tamamlandıktan sonra çizdiğim yere yerleştireceğim. Evet, cep ağzım arkadaşlar öncelikle 0,7 gibi katlıyorum. 2 santimden bir daha katlıyorum. Şimdi ütü kırımıma geçiyorum. Cep ağzına 0 tutuyorum. Sırasıyla önce altı katlayayım. Sonra yanları katlayacağım. Aplikede arkadaşlar şekiller çok değişik olabilir. Köşeli yapabilirsiniz, kavisli yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Ama verdiğiniz şeklin şu şekilde kırım şablonunu hazırlamanız ve bu şekilde ütülemeniz lazım güzel durması için. Şimdi bir tane de üstten basıyorum.
Özellikle arkadaşlar pantolonda arka ceplerde çokça kullanılıyor. Evet, cep ağzını dikeceğim. Sonra da aplikemi yerine yerleştirip monteleyeceğim. Evet, dikişimi yapıyorum arkadaşlar. Biraz önce belirttiğim gibi farklı köşelerde, farklı şekillerde yapılabilir. Sadece ütü kırımı için şablon hazırlayıp ona göre ütülemeniz gerekiyor. Üç kenarında iğneliyorum ve üstten dikeceğim. İsterseniz spor dikişi olması için çima artı gaza yapabilirsiniz. İsterseniz sadece çima yapabilirsiniz. Hem süs dikişi hem de birleştirme dikişi olmuş oluyor. Evet, sağlamlaştırmayla başlıyorum. İğnem batık olacak dönerken. Yerimi ayarlıyorum. Yanına bir tane de gaze dikişi yapacağım arkadaşlar. Yarım santimden. Özellikle kot gibi pantolonlarda çünkü süs dikişi olarak kalıyor. Evet, kenarına hemen overlocklarımı da çekiyorum. Temizleme amacıyla. Evet arkadaşlar, dikişimi hemen ütülüyorum. Aplike cebimiz hazır. Sizler isterseniz alt kısımlarına farklı şekiller verebilirsiniz. Üçgen yapabilirsiniz. Sırf köşelerine ekstra altıgen şekil verebilirsiniz. Ya da kavis verebilirsiniz. Nasıl isterseniz aplike cebimizi seçebilirsiniz. Bir başka çalışmada görüşmek üzere.